Evet Defneciğim. Şimdi Defne buradan böyle tutunarak yürüye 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 şurayı da geçerek şu mouse'u alabilecek mi? Bakalım göreceğiz. Defne bak, mouse burada. Evet, çünkü mouse'u çok seviyor nedense. Evet, hadi bakalım. Başla. Evet Defne oraya geçebilirse eğer. Allah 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 Allah, geçemedi. Defne oturdu. Tamam kızım, şimdi o zaman seni kalkmana yardım edeceğim şimdi sana. Hoppacık hoppacık. Evet. Evet, devam. Bak mouse burada Defnoş. Mouse bak. Evet, bence başarırsın Defnoş. Evet, mouse orada. Allah, evet bu kayıyormuş. Ben tuttum onu, yardım ettim kaymasın diye. Defnoş nereye? Mouse oradaydı. Allah. <laughs> Tutun koltuğu. <laughs> Defnoş, mouse'a gitmiyor muydun sen? Niye benim peşimden mi geliyorsun? Ne oldu? Bak dur, dur ben sana göstereyim. Gel. Bak Defnoş, mouse burada. Tutun, tutun koltuğa. Tutun. Evet, başarabilirsin. Başarabilirsin. Allah, düşme sakın. Evet tamam, ben sana ufak bir yardım yapacağım şimdi. Tutun. Tamam hadi benden sana küçük bir yardım. Tutun. Hop. Evet. Evet. Defnoş'un küçük bir yardımla ilerliyor şimdi. Ulaşıyor. Evet. Yes! Başardı. Başardı.